Sayın Okul Müdürümüz, Sayın Türk Müdür Başyardımcımız, Sayın NDS'ler Derneği Başkanı, Sayın Okul Aile Birliği Başkanı, değerli öğretmenlerimiz, sayın velilerimiz ve sevgili arkadaşlarımız. Notre Dame de Sion kurucularına saygı ödülleri törenimize hoş geldiniz.
Notre Dame de Sion Fransız Lisesi 1856 yılında İstanbul'a gelen 12 rahibenin başlattığı bir eğitim yolculuğudur. Farklı dini ve toplumsal kökenlerden gelen öğrencilere eğitim veren rahibeler, Notre Dame de Sion Kongregasyonu kurucusu Theodore Ratisbonne'dan aldıkları ilhamla Notre Dame de Sion çatısı altında öncelikle öğrencilerine başkalarına saygıyı, farklılıklara açık olmayı ve hoşgörüyü öğretmişlerdir.
Çağdaş eğitimin temellerini geçmişte edinilen değer ve deneyimle harmanlamayı hedefleyen okulumuz, Onur Kurulu'nun önerisiyle okul kurucuları olan rahibeleri saygıyla anmak, bu vesileyle okulun tarihinde yer etmiş şahsiyetlerin öğrenciler tarafından bilinmesini sağlamak, okulumuzun temel ilkelerini vurgulamak ve yaşatmak amacıyla 12 kurucu rahibe onuruna NDS Etik Değer ve NDS Akademik Branş Ödüllerini düzenlemeye karar vermiştir. Okulumuz bu ödülleri kurucularımıza duyduğumuz derin saygının ve bir vefa borcunun gereği olarak görmektedir. Bu ödüllerle kurucularımızı tanıtma ve onurlandırmanın yanı sıra öğrencilerimizin insani değerler ile bilim, sanat ve kültürde zenginleşmelerine önemli bir katkı sağlaması amaçlanmaktadır.
Ödüllerin sunulmasına geçmeden önce konuşmasını yapmak üzere Sayın Okul Müdürümüz Alexandre Abelan'ı sahneye davet ediyoruz.
Chers membres du jury, Madame la Présidente de l'Association des diplômés, Monsieur le Président de l'Association des parents d'élèves, très chers élèves de 12e, vous avez reçu pendant 5 ans une éducation qui dépasse largement le cadre de la transmission des savoirs. C'est un véritable apprentissage de la solidarité et de la fraternité qui vous attache désormais, malgré les moments difficiles, à cette institution. Les valeurs que vous partagez constituent un lien indestructible qui vous unira encore tout au long de votre vie. Ce qui m'a frappé quand je suis rentré dans cette famille, c'est la permanence. La permanence de cet esprit qui persiste, vif et toujours régénéré par chacune de nos promotions. C'est cet esprit qui nous réunit aujourd'hui, celui des sœurs dont les noms résonnent chaque année entre ces murs, normalement le 20 janvier, grâce au prix décerné aujourd'hui en leur nom. Qu'elles aient été les fondatrices ou qu'elles aient marqué de leur empreinte indélébile leurs élèves, elles restent pour nous tous des anges bienveillants qui peuplent ce bâtiment.
Elles ont formé tant de générations, elles ont touché tant de vies et ont laissé tant de traces et de souvenirs derrière elles, en apportant à chacun et à chacune des valeurs de justesse et de tolérance. Oui, nous remercions aujourd'hui nos très chères sœurs de Sion, Mère Elvira, Mère Louise, Mère Marie-Berthe, Mère Solangia, Sœur Myriane, Sœur Emmanuelle, Sœur Sophie, Sœur Fidelia, Sœur Isabelle, Sœur Anne-Véronique, Sœur Agnès, Sœur Monique et toutes celles qui ont contribué au prestige de cette institution. Je souhaiterais donc ajouter à leur nom Madame Suzanne et de celles qui ont été les organisatrices, Madame Lynn qui n'a pas pu être là aujourd'hui et Madame Sarem qui désormais a la responsabilité de cette organisation. Mesdames, je vous remercie infiniment. Vous faites tous partie de l'histoire de Notre-Dame de Sion. Ceux qui recevront tout à l'heure un prix doivent sentir tout l'honneur qui leur est fait, celui d'appartenir d'une façon plus particulière à cette histoire. Je vous souhaite une belle cérémonie et je vous dis à vous, élèves de 12e et mes premiers prix de Sion, prix des Sœurs de Sion, que vous devez être fiers de votre lycée et être fiers de recevoir des prix qui disent à la fois l'excellence et l'exigence que vous avez reçues dans votre éducation. Bonne cérémonie.
Konuşmasını yapmak üzere Türk Müdür Baş Yardımcımız Sayın Suzan Sevgi'yi sahneye davet ediyoruz.
Törenimizi uzaktan izleyen sayın kurucu temsilcimiz ve sevgili sörlerimiz, sayın velilerimiz, değerli idareci ve öğretmenlerimiz, NDS'liler Derneği Başkanımız, Okul Aile Birliği Başkanımız, sevgili 12. sınıflar, sevgili Notre Dame de Sionlular. Okulumuzun kuruluş günü olan 20 Ocak'ta düzenleneceğini duyurduğumuz Okul Kurucularına Saygı Ödül Töreni biraz gecikmeli de olsa ne mutlu ki bugün gerçekleşiyor. Pandemi dönemiyle birlikte iptallere, çevrim içi etkinliklere, son dakika kararlarına alıştık. Bugün bu törene rahatsızlıkları nedeniyle katılamayan öğretmen ve öğrencilerimiz olması bizi üzüyor. Ama bir yandan da yapabildiklerimize odaklanmanın ve sevinmenin ne derece önemli olduğunu da bu dönemde her zamankinden daha iyi biliyoruz.
Notre-Dame de Sion kurucularına saygı ödülleri okulumuzda 3 yıldır düzenleniyor. Bu özel ödülleri okul kurucularımızı anma, tanıtma, aynı zamanda mezun olmaya yaklaşan 12. sınıf öğrencilerimizi onurlandırma fırsatı olarak görüyoruz. Fikir annesi olduğum, dönemin müdürü Yann de Lansalu, kurucu temsilcimiz Sir Monique Harrisbourg, projeye inanan öğretmenler Patricia Sönmez ve Lin Özyönimli, sevgili Onur Kurulu öğrencileri sayesinde bugün NDS kurucularına saygı ödüllerinin okulumuzun gelenekleri arasına girdiğini söyleyebilirim. Farklı dönemlerde okulumuzda görev yapmış 12 rahibeyi anımsamak ve tanıtmak amacıyla sörlerin okulda görev yaptıkları sürede öne çıkan özelliklerini ifade eden 12 farklı dalda ödül veriliyor bugün. 12 rahibenin sadece biri 1856'da okula kurmayı gelen ekipten. Diğerleri okulumuzda görev yapmış kişiler arasından farklı zamanlarda. Az sonra isimlerini duyacağınız bu 12 değerli kişinin dördünün öğrencisi oldum. Toplamda 7'sini tanıma şansım oldu. Madame Lida nerede bilmiyorum ama birazdan kendi hesabını yapacaktır. Halen aralarından 3 rahibenin hayatta olduğunu mutlulukla söylüyor ve kendilerine sağlıklı, uzun bir ömür diliyorum. Notre Dame de Sion'un temel değerleri başkalarına saygı, farklılıklara açık olma ve hoşgörüdür. Mükemmel eğitim anlayışının yanında derin bir hümanizm, dayanışma ruhu, yorulmadan çalışmak, etik davranmak okulun ruhuna işlemiş değerlerdir. Modern pedagojinin henüz yerleşmediği yıllarda öğrencilere aşılanan bu değerler, rahibelerin ve zamanının öğretmenlerinin sonsuz çabalarının, sevgi ve anlayışlarının sonucudur. Sörler okulumuzda yıllardır eğitim vermiyor. Ancak ekol okul olmamızı sağlayan özelliklerimiz, bu değerlere inanan öğretmenler ve değerlerin önemini anlayan öğrenciler sayesinde devam ediyor. Atatürk'ün "Tarihini bilmeyen bir millet yok olmaya mahkumdur" sözünü hatırlatmak istiyorum. Bu sözden hareketle okulumuzun tarihini bilmek, değerlerini özümsemek bizi ileriye taşıyacak adımlardan biridir. Notre Dame de Sion kurucularına saygı ödülleri jüri üyelerinden biri olarak 12. sınıf öğrencilerimizi daha yakından tanıma, öğrencilerimizin bildiğim okul içi çalışmalarının yanında bilmediğim okul dışı çalışmalarını da öğrenme fırsatı buldum. Sevgili 12. sınıflar, sizlerle gurur duyuyorum.
Kendinizi aday gösterebilecek kadar iyi tanıdığınız ve özgüven sahibi olduğunuz için. Arkadaşınızı aday gösterebilecek kadar objektif ve sevgi dolu olduğunuz için. Kendinizi geliştirmeyi önemsediğiniz için. Adaylığınızı en güzel şekilde ifade ettiğiniz için. Tüm adayları tebrik ediyorum. Her jüride söylenir ama içten söylüyorum. Seçmek kolay olmadı ama buna üzüleceğimize sevindik. Bugün ödül alan, almayan, aday olan, olmayan her 12. sınıf öğrencimizin her şeyden önce Notre Dame de Sion mezunu olacak olmanın onurunu taşıdığını düşünüyorum ve bence en büyük onur da bu. Ortak değerlerinizle birleşen farklı yetkinliklerinizin sizleri hayatınızda çok ileri taşıyacağını bilmek beni mutlu ediyor. Ödül olarak ödülü tanımlayan bir sertifika ve bir madalyon veriliyor. Madalyonun bir yüzünde okulun adı ile iki barış güvercini var. Yurtta barış, dünyada barış dediklerine inanıyorum güvercinlerin. Diğer yüzünde okulumuzun sembollerinden zeytin ağacı ve In Sion Firmata Sum sözü bulunuyor. Zeytin ağacı köklerimize bağlılığımızı simgeliyor. In Sion Firmata Sum üzerine ise saatlerce konuşabiliriz. Sion'da kendi, merak etmeyin, saatlerce <laughs> konuşmayacağız. <laughs> Sion'da kendimi büyüttüm, kendimi buldum, kendimi gerçekleştirdim. Bugünü hazırlayan başta Sarım Hanım olmak üzere Onur Kurulu üyelerine çok teşekkür ederiz. Notre Dame de Sion'un öğrencisi, öğretmeniyle anlam yüklü bir okul olmaya devam etmesini, bugünkü ve gelecek nesillerin bu anlamı derinden hissedebilmesini dilerim. Çok teşekkür ediyorum.
Sir Emmanuel onuruna verilen bu ödül, karşılıklı bir saygı ortamında her türlü farklılığa açık olarak dayanışma, hoşgörü, uyum ve bir çalışma kapsamında proje geliştirip gerçekleştirerek NDS ruhunun temel değerlerini yaymaya katkıda bulunan bir öğrenciye verilmesi amaçlanmıştır.
Ce prix est attribué à
Kerem Kezer.
Beni adaylığa layık gören arkadaşlarıma, öğretmenlerime ve tabii oylayan jüri üyelerine, ödüle layık gören jüri üyelerine çok teşekkür ederim. Çok gurur duydum. Teşekkürler.
İkinci etik değerimiz özerklik.
Merluive Wada onuruna verilen bu ödül, kendine güvenmeyi, davranışlarının sorumluluğunu kendi başına yüklenebilmeyi amaçlar. Bu bağlamda ödülün bağımsız düşünce ve yaratıcı bir bakış açısı ortaya koyan bir öğrenciye verilmesi amaçlanmıştır.
Bağımsız şekilde şehir hayatına uyum sağlamış olan, otonom şekilde sorumluluklar üstlenirken başarıdan ödün vermeyen Ali Baran Karık.
Kısa bir müzik arası diyor. Berra Yılmaz Türk'ten Bach iki sesli Invention No 4'ü dinliyoruz.
Üçüncü etik değerimiz azim. Meral Vira onuruna verilen bu ödül, azim ve tutarlılık ile aktif ve kararlı bir eğitim başarısını takdir ve teşvik etmeyi amaçlamaktadır. Ödülün yıllar boyunca çeşitli sorunlarla karşılaşmış fakat bunların üstesinden gelebilmiş bir öğrenciye verilmesi amaçlanmıştır.
Tüm çalışmalara azim ve tutarlılıkla katılan, akademik ve sosyal hayatında çalışmalarını aksatmayan
Ece Su Özcan.
Ece Su bugün okula gelememiş, rahatsızmış. Ödülünü daha sonra kendisine ileteceğiz.
Dördüncü etik değerimiz doğaya saygı ve çevre koruma.
Çevreyi ve doğayı koruma hassasiyetini gösteren tüm aday öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Ve ödülü açıklamak için de Jülide Hocama söz veriyorum. Buyurun.
Sürdürülebilir Yaşam ve Çevre Kulübü'ndeki çalışmalar ile projelerde aktif rol üstlenen Berra Yılmaztürk.
Bu ödülün anlamının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çevre şu anda her zaman günümüzde olan bir gündem ve bunun üzerine çareler aranıyor ve şu anda bu konuda gençlere çok güveniliyor. Herkes adına bu ödülü almış olduğum için çok mutluyum. Umarım bu çevre sorunlarına hep birlikte bir son verebiliriz. Tekrar çok teşekkür ederim.
Beşinci etik değerimiz inovasyon.
Sir Anne Veronique onuruna verilen bu ödül, yenilikçi bir bakış açısıyla geleceğin vizyonunu teşvik etmeyi hedeflemektedir. Ödülün ileriye dönük ve geleceğe yönelik yenilikçi bir bakış açısını nasıl açacağını bilen, öncü bir proje uygulayan bir öğrenciye verilmesi amaçlanmıştır.
Yaratıcı ve üretken bir vizyon ışığında geleceğin dünyasının inşasında aktif olarak yer alan ve bu çalışmalarını gündelik hayata uygulayan
Sevgili Derin Tulca Özer.
Şimdi arkadaşımız Ulaş Bayrak'ı doğaçlamalarıyla piyanoda dinliyoruz.
Altıncı etik değerimiz nezaket. Sir Sophie onuruna verilen bu ödül gerek arkadaşlarına gerekse okul çalışanlarına saygı çerçevesinde nezaketle yaklaşımı benimsemiş ve bu konuda başkalarını teşvik etmeyi görev edinmiş bireyi onurlandırmayı amaçlar.
Alors c'est avec plaisir et aussi grand respect que nous remettons le prix à Defne Pelin Feyzioğlu.
2021-2022 NDS kurucularına saygı etik değer ödüllerimiz sahiplerini bulmuş oldu. Şimdi sıra akademik branş ödüllerinde. Birinci branşımız sayısal bilimler. Bu branşı tanıtmak için arkadaşımız Ece Ceylan'ı sahneye davet ediyoruz.
Mary Mary Berthe onuruna verilen Sayısal Bilimler Ödülü, bilimsel bilginin öğrenciler tarafından keşfetme, açıklama, ayrıntılama ve değerlendirme gibi aşamalarının kullanımını sağlayan fen bilimlerini ve bilimsel aktiviteleri ileriye dönük olarak desteklemeyi amaçlamaktadır. Ödülün matematik, fizik, kimya, biyoloji veya teknoloji üzerine çalışma yapmış, etkinliklerde yer almış, bir proje hazırlamış bir öğrenciye verilmesi amaçlanmıştır.
Bilimsel bilgiyi edinme, özümsemede, paylaşmada sabır, adanmışlık ve daimi çaba gösteren
Zeynep Deniz Cansız.
Zeynep Deniz Cansız.
İkinci branşımız Fransızca. Bu branşı tanıtmak için arkadaşımız Zeynep Tüzer'i sahneye davet ediyoruz.
Sör Isabel onuruna verilen bu ödülün amacı, Fransızcayı iyi bir düzeyde öğrenmeyi teşvik ederek bu dilde okuryazarlığı daha iyi bir seviyeye çıkarmak ve bu dilin yarattığı kültürü tanımayı sağlamaktır. Ödülün Fransız dili ve kültürüyle ilgili bir proje yapmış, bir etkinlikte yer almış, Fransızca'da kendini geliştirmiş, yarışmalarda başarılı olmuş bir öğrenciye verilmesi düşünülmüştür.
Pour avoir été très constante dans l'apprentissage du français et l'acquisition des compétences orales et écrites, dans la recherche de la connaissance et des cultures liées à cette langue, ce prix est attribué à Zeynep Kurtar.
Yine bir müzik arası. Selin Yıldız bizlere kemanda Albinoni'den Adagio'yu çalacak.
Üçüncü branşımız sosyal bilimler. Bu ödülü vermek üzere sahneye müdür yardımcımız Sayın Miray Arıcı Derkazez ve CES Başkanı Yalın Kumru'yu davet ediyoruz.
Sosyal bilimlerin farklı alanlarına merak duyan ve ilgi gösteren, projelerinde yöntemsel yaklaşımlar uygulayan, açık görüşlülük ve analiz yeteneğiyle çalışmalar gerçekleştiren Ali Omacan.
Dördüncü branşımız spor. Bu branşı tanıtmak için arkadaşımız Eren Çebi'yi sahneye davet ediyoruz.
Bu kategori için Sör Monique'in bize gönderdiği mesajı okuyoruz.
Chers élèves de 12e, je vous souhaite une très joyeuse fête du 20 janvier. C'est une grande fête pour toute la grande famille de Notre-Dame de Sion dont vous faites partie. C'est en ce jour que vous avez choisi de donner les prix des sœurs. Félicitations à tous et celles qui ont mérité ces différents prix. Félicitations spéciales à celle ou celui qui a mérité le prix du sport. Un esprit sain dans un corps sain, disait Pierre de Coubertin. Continuez à développer, à répandre cet esprit d'ouverture, de respect et de fraternité. Belle journée à tous, Sœur Monique.
Spora olan ilgisi, okul spor takımlarına katkısı, sporun gençler arasında birleştirici yönünü okula yansıtma becerisi nedeniyle
Mert Sevgili.
Beşinci branşımız sanat. Bu branşı tanıtmak için arkadaşımız Yonca Özkütükçü'yü sahneye davet ediyoruz.
Bu dalda da tek bir öğrenciye ödül vermek için tek bir öğrenciyi seçmek hiç kolay olmadı. Çünkü hakikaten hepsi birbirinden yetenekli, harika genç sanatçılar var aday olan. Ben bütün kalbimle harika çalışmalar gerçekleştiren bu genç sanatçı öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Önce.
Okul içindeki sanat çalışmalarının yanında okul dışında da kendini profesyonel olarak geliştiren ve gelecekte bu dalda çalışmalarını sürdüreceğini düşündüğümüz Gülse Dora Kara.
Gülse Dora Kara.
Altıncı branşımız edebiyat.
Her birinin ayrı ayrı bu ödüle layık olduğunu düşündüğüm tüm aday öğrencilerimizi içtenlikle kutluyorum. Ayrıca aklımda 5 isim var. Bu isimler benim hayatımda derin izler bırakmış olan öğretmenlerimdi, sör öğretmenlerimdi. Onları da saygıyla anmadan geçemeyeceğim. Teşekkür ederim. Hande Hanım açıklıyor.
Yazma tutkusunu eğitim hayatı boyunca devam ettiren, edebiyatın her alanında özgünlüğü ve yaratıcılığıyla fark yaratan, okulumuzu pek çok yarışmada ve törende başarıyla temsil eden Nil Aydın.
Şimdi ödül kazanan tüm arkadaşlarımızı sahneye davet ediyoruz. Maintenant, nous invitons tous nos lauréats sur scène.